Değerli arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Luna videosuyla yine birlikteyiz. Videomuzda her iki Luna'yı da son 24 saatteki hareketlerine göre değerlendireceğiz. Bunun haricinde piyasanın genel durumuna bakacağız. Yine hem eski Luna TR Classic Lunce hem de yeni Luna TR 2.0 ekosistemindeki Luna'yı piyasadaki genel duruma göre karşılaştırmalı olarak verdikleri tepki yönüyle de değerlendireceğiz arkadaşlar. Bunun haricinde Luna'nın büyük çöküşü sırasında Terra balinalarının çöküş yapıp yapmadığı konusuyla ilgili iddialar vardı. Bununla ilgili yeni bir takım haberler var. Bunları da yine bu videoda inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce sizden ricam kanala destek olmak adına kanalımıza abone olmanız, yine videoyu beğenip arkadaşlarınıza göndererek daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlayarak ikinci bir destekte olmuş olursunuz. Şimdiden ilgi, alaka ve destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Önce Terra Classic Lunce'den her zaman olduğu gibi başlayalım. Terra Classic Lunce son 24 saatte %2.72'lik bir değer kazanımıyla 4.059 değeriyle arkadaşlar an itibariyle piyasada işlem görüyor. Hacim son 24 saatte %24.48 artarak 64 milyon 69 bin 250 olarak gerçekleşti. Hacmin market değerine oranı %16. Şu anda bu değer makul seviyeler gibi duruyor arkadaşlar. Yine Luna tarafına geçelim. Luna'da da yine bir değer artışı var. %1.07'lik değer artışıyla 1.93 dolardan an itibariyle işlem görürken hacim son 24 saatte %7.47 artarak 128 milyon 180 bin 974 olarak gerçekleşti. Hacmin market değerine oranı %53. Bu değer oldukça yüksek. Olması gereken değerin yaklaşık 4 katı civarında bir hacim an itibariyle gerçekleşti son 24 saatte. Bununla birlikte biliyorsunuz arkadaşlar, Terra Luna 2.0 ekosistemine yeni giren arkadaşlar tam olarak umduğunu bulamadı. Ancak içinde bulunan ayı sezonunun da bunda etkisi olduğu aşikar. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bakalım neler olacak. Yine The One'la ilgili bir takım biliyorsunuz iddialar vardı. The One bu iddialara karşı yalnızca tweetten yanıt vermeyi seçmişti. Hakkında devam eden hukuki süreçler var. Gerek Güney Kore'de gerek de Amerika'daki SEC'in baskısıyla oluşturulan arkadaşlar mahkemeler ve bununla ilgili süreç devam ediyor. Yine şahsi kullanıcılar da arkadaşlar Terra hakkında dava açtı Amerika'da. Bununla ilgili de toplu davalar, kişisel davalar ve toplu davalar an itibariyle devam ediyor. Şu anda Terra grubunun üzerinde tabii bu kara bulutların dağılabilmesi için fiyatlarının oldukça yukarıya yönlü dönmesi gerekiyor. Özellikle eski Luna, yani şu andaki ismiyle LUNC yatırımcıları kendilerine verilen airdropların da bu düşüşle beraber hiçbir işe yaramaması, Terra 2.0 çatallanmasıyla arkadaşlar elde ettiklerinin de hiçbir maddi olarak kendilerinde bir değişiklik yapmaması bütün güvenlerin alt üst olmasında da etkili olduğu görülebiliyor arkadaşlar. Piyasa geneline bakalım. Piyasa genelinde Bitcoin son 24 saatte %1.18 değer kazanarak 21.219 dolara kadar çıktı. Ethereum'da yine %8.52'lik bir değer kazanımı, oldukça iyi bir değer kazanımı var ve 1230 dolar seviyelerine kadar ulaştı. Bununla beraber gerek Ethereum'un gerekse Bitcoin'in artımı ile beraber yine birçok altcoin ciddi anlamda değer kazanımını gösterdi. Ancak hem Luna hem de LUNC, eski LUNC hem de yeni Luna arkadaşlar tam olarak bu artımlardan bir getiri elde edemedi. Özellikle Ethereum karşısında LUNC %5.14 geride kalmış oluyor. Bitcoin'e karşı değer kazanmasına rağmen Luna tarafında ise her iki hem Bitcoin hem de Ethereum tarafına göre değer kaybı söz konusu. Ethereum'a göre %6.69'luk bir değer kaybı var. Her ne kadar kendi fiyat dolar para birimi karşısında değer kazansa da Bitcoin ve Ethereum'daki yükselişe paralel bir tepki vermemiş oldu arkadaşlar. Durum genel olarak her iki coin de bu şekilde arkadaşlar. Bunun haricinde bildiğiniz gibi Luna çöküşüyle ilgili Terra balinalarının yapmış olduğu hareketlere dönük iddialar var. Çöküş sırasında satış yapıldı mı konusu yine gündeme taşındı. Özellikle Terra çöküşünün üzerinden 1,5 aydan fazla bir zaman geçti. Bildiğiniz gibi varlıkla ilgili detaylar raporlara yansımaya da devam ediyor. Birçok işte araştırma şirketi bu olayla ilgili bir takım raporlar yayınladı. The One ve ekibi özellikle Terra'nın yönetiminin yapmış olduğu hatalar gün yüzüne çıkarıldı. Hatta 80 milyon dolarlık defalarca işlem yapıldığına dönük de yine iddialar ve bununla ilgili de yine SEC'in ellerinde kanıt olduğuna dair mahkemede sunduğu raporlar var. Bunların dışında yine rapora göre birçok büyük Lena Tura Luna Terra balinası pozisyonlarından çıkarken bireysel sahipler çöküşün başlarında birikim yapmaya devam etti. Yani çöküş sırasında Terra'nın büyük balinaları yüklü satışlar yaparken işte bu satışlar sırasında ciddi gerilemeler yaşanırken birçok yatırımcı fiyatın artık bir noktadan sonra yukarıya doğru dönebileceğini tahmin ederek o sıradaki yani öngörüleriyle yatırım yapmaya devam etti ve dolayısıyla balinalar bu konuda karlı çıkarken küçük yatırımcılar bu konuda büyük zarar yaşadığına dönük bir açıklama bu. Terra'da büyük bir yatırımcısı olan Jump Capital arkadaşlar raporda blok zincirinin en büyük sahiplerinden bazılarının varlıklarını tam UST stablecoin'in Mayıs ayı başlarında ayrılmaya başlamasıyla tasfiye ettiğini belirtiyor. Luna Terra balinaları ayrılırken bu arada balıklar devreye girdi deniyor. Balinalar çöküş esnasında tek tek sistemden ayrıldığına dönük açıklama var. Çöküşün geleceğini öngören bazı balina topluluğu büyük ölçüde çıkış yaptı. Buna karşılık daha küçük cüzdanlar birikmeye devam etti. Jump bir UST likidite havuzundaki bir dizi büyük para çekme ve takas işleminin depegging'i başlattığını kaydetti arkadaşlar. Ayrıca UST'nin depe işlemine başladığı zaman bir geri çekilme telaşı gören Terra'nın Anchor arkadaşlar yine Anchor protokolü etrafında bir yığın çıkışta merkezlenmiş oldu. Jump raporda zincir üstü verilere atıfta bulundu. ANC protokolü Terra çöküşünde önemli bir rol oynadığı da söyleniyor. Jump zincir üstü analitik firması Nansen'in Anchor'dan çıkışları tetikleyen 7 ana cüzdanı tanımlayan yakın tarihli bir raporuna atıfta da bulundu. Bu 7 kişi çok daha geniş bir eğilimin parçasıydı diyerek de açıklamasını devam ettirdi. Jump'ın büyük mevduat sahipleri olarak tanımladığı Anchor arkadaşlar mevduatlarında 1 milyon doların üzerinde olan cüzdanlar ilk depegging sırasında platformdaki varlıklarının %40'ından fazlasını kesti. Buna karşılık Anchor'da 10 bin dolardan daha az cüzdan tutan küçük mevduat sahipleri bu dönemdeki platformdaki varlıklarını arttırmaya devam ettirdi. Genel likiditenin bir kısmını oluşturdukları göz önüne alındığında talep Luna ve UST fiyatlarını desteklemek için azınlıkta kaldı. Arkadaşlar dolayısıyla çöküş bu şekilde büyük balina yatırımcısına büyük getiriler sağlarken küçük balıkları da yutmuş oldu denmiş oluyor bu raporda.
Burada tabi bu 7 büyük hesabın sahibi hala daha tam olarak şahıs olarak bilinmiyor ve bu konunun üzerine gidiliyor. İşin içerisinde tabi The Von ve ekibinin olduğuna dönük iddialar var. Daha önce Fatman'in bir takım açıklamaları vardı. İşte bu dolandırılma işlemleriyle ilgili kandırıldı, küçük yatırımcıların kandırıldığına dönük açıklamalar gelmişti. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bakalım nasıl sonuçlanacak arkadaşlar. Bu arada yine airdroplar konusunda bir an önce kalan airdropların da verilmesi yönünde baskılar devam ediyor. Ancak The Von bununla ilgili de ilk vermiş olduğu kendi lehine olan açıklamalarının dışında henüz bir şey yayınlamadı. Bu konuda da bekleyeceğiz, göreceğiz neler olacak. Durumlar bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım buradaki bilgiler yatırım yaparken karşılaştırmalarınızda ve değerlendirmelerinizde işinize yarar. Bu arada yine dipnot olarak belirtmek istiyorum. Burada verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye ne al ne de sat diyoruz. Yatırımlarınızdan arkadaşlar birebir sorumlusunuz ve bunun böyle olması uzun vadede sizlerin daha çok faydasına olacaktır. Bunu da dipnot olarak belirtmiş olayım. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Yine Luna videolarıyla ilgili beklentilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Yine videoyu beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.